Akşam oluyor lan.
Avradını buradan avradını dövenlere sesleniyorum.
Evime girmeyin lan.
Avradınızı döveceğinize onu çok sevin. Ona böyle size şeker, böyle çikolata, böyle çilek getirsin.
Hale bale. Hadi. Heh.
Ne yat ya ya tamam şu an okuyorum amına.
Çık çık çık.
Bekle. Hop. Oku tam götüme yiyordum amına.
Şimdi sen gel bakayım, sonra koordinat söylüyorum.
Denizde. Oo.
bin iki yüze eksi dört yüz yaz bir yere.
Lapis almaya gerek. Ya sen yazabilir misin bin iki yüz eksi dört yüzü? Şu an mağarada koşturmaktayım da.
Sen neredesin?
Olmuyor. Burada derine gidiyor bakayım. Aa, eksi üç yüze eksi iki yüz. Vay amına koyayım.
Evet ya. İyi, çok yok.
Buraya siksen girmem ya. Buradan çıkacak elmasını ben amına koyayım.
Ya artık bırakır mısın şu madeni?
Videoda mısın? Oğlum tam dışarı çıkacağım işte. Mağarayı bitirdim zaten ben. Geri dönüşte bakıyorum son kez. Ama burada yani.
Son pişmanlık neye yarar?
Öyle bir güzel gidiyor ki.
Her şeyin bedeli var.
Aa elmas.
Şöyle bir yok edelim abi.
Çıkıyorum yukarı dümdüz. Hiç mağaradan çıkıp bulurum gerçi ya, ben niye böyle bir şey yapıyorum ki amına? Şurada su vardı yukarı giden. Lav da olabilir aslında o ya.
Daha iyi olur. Daha hızlı çıkarsın.
Emin değilim. Daha yoğun.
Yo, daha hızlı çıkarsın oğlum yukarı.
Hop, Lavla. Evet lan doğru amına.
Ama üstünde iş olmaz. Sıfırdan başlamış gibi.
beş saniyede falan yukarıdayım. Ay elmas. Oğlum yukarıda elmas geçmişim ama. Altta ben bir de kendimi kapatmışım burada. Şey yapmışım.
Ben muhtemelen milyarlarca elmas geçtim. Görmedim falan.
Milyarlarca.
Ben kendim biliyorum.
Milyar.
Milyarlarca oğlum. Sen ne sandın? Milyar falan mı?
Milyar küçük bir sayı.
Hayır, milyar büyük. Mil, milyonlar şey. Şeyin de küçüğü. Binlerin de, yüzlerinde, normal rakamların da küçüğü. Çünkü hiç kaçırmadım ben.
Normal rakam.
Ne, normal rakam değil mi onlar?
Tamam çıkışı buldu baba. Niye diğerleri anormal mi amına?
Hayır, yani milyar rakamdan da küçük. Yani hiç kaçırmadım. Sıfırın da eksi yani öyle.
Ha.
Ben koydum üstüne. Tamam bak.
Kaçırmamış üstadım.
Düz yapalım ya bu sefer.
Burada yok. Var mıdır elmas ya?
Hay elmasını ya.
Ok atıyor bir tane lavuk. Ama ne oluyor ya? Beni bir rahat bırakın ne olursunuz.
Böyle orman olursun. Kurban olayım. Kolun köpeğin olayım.
Oğlum bura aynı mağara ya. Az önce zaten buradan çıktım ben.
Şimdi bak burada nerede bu havuç mavuç? Bunları toplayayım da abi, domuz eti et pişirelim et. Etimiz olsun et. Et yok et. Piçtir piç.
Et yok et et.
Göreceğim sizde et yok. Aa havuç.
Piç o piç.
Havuç. Kırmızı.
Oğlum ya içim yandı, ben bir kola attırıp geleyim.
Yok eder yok eder şimdi yanlışlıkla.
Şu mağaradan bir çıkayım. Hemen kola attırıp coming.
Tamam. Kemik. Etinden korkanın
Ya şimdi vuracaklar beni ya. Heh. Yesene.
bu arada şunu kapat.
Yeter ha. Şunu at, şunu at. Şunu at. Aa, bunu at, bunu at.
Bir elime bu. Bir elime havuç. Havucu al.
Bunu at.
Yemek ye önce.
Dur lan.
Aa niye olmuyor lan bu?
Gel biraz fazla sinirli.
Hiç olmuyor. Bir tane olmaz. Şöyle alırsın. Şöyle kırarsın.
<clears throat>
Domuzu kovarsın. Böyle. Hah tamam. Cillop. Şimdi biraz daha domuz toplayalım. Çünkü bunları hızlı büyütelim ki etimiz fazla olsun. Eti dolgun domuzlar lazım. Bunlar olmamış. Büyümesi. Ben biraz inek avlamaya gideceğim. En azından bari şeyimizi yapalım. Sonra gidelim biraz X P kasalım.
Aynı evde mi yaşayacağız?
Oha o kadar da değil.
Yoksa hani yakın mı yaşayacağız sadece?
Köydeyim oğlum zaten ben.
Tam büyümesi falan ortak mı?
Ne kadar? Ne kadar? E tabi yani.
Tamam ben on iki on üç tane getiriyorum sizden gün şey. Ben bunu yolla tamamlarım.
Büyü masası var. Deri getirsen bana.
Ladin odunu istiyor mu ladin odunu? Bak ladin ormanından geçiyorum, fidan alayım.
Olur. Ladin fidanı ver. Fidan ver.
Tamam işte fidan.
Yanımızda bu arada şey var. Çok güzel farm yapabiliriz. Pillager. Pillager bak. Pillager değil.
Villager Outpost var.
Evet. Pillager. Oğlum bu ne her yer koyun ya.
Ya bu şimdi fidan çıkmaz ha. Kırıyorum kırıyorum da ben bunu. Çıktı tamam. Bir tane yeter sana. Çoğaltırsın sonra.
Kaç kere öldün sen? Üç, üç kere falan öldün mü?
Ben daha ölmedim.
Aa şey kiraz ağacı da var yakınımızda.
Geçen altı lira buldum yerde. Aldım.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Sonra kızın teki poşet verdi bana.
Nasıl? Ha? Ne diyorsun oğlum sen? <laughs> Ne alaka?
<chuckles> Dünyanın en mantıksız cümlelerini kuruyorum. Hayır, bulduğum para da altı lira amına koyayım.
Ben her kaza yaptım anlatmışım değil mi?
beş lira falan sen öyle kağıt para değil, altı lira. beş lira vermişler, bir lira.
Şey bu arada. Metal beşleri çıkmış yüzüncü yıl özel.
Oha.
Sınırlı sayıda.
Alalım. Alalım. Onlar ileride beş lira olmayacak onlar.
Nasıl alayım? Denk gelmen lazım.
Nasıl denk gelmem lazım?
Nerede satın mı alacaksın oğlum Metal beş lirayı? beş liraya.
Tamam da mesela diyelim ki hani bu üretildi.
Yürürlüğü sürdürüyorlar herhalde. Ben bilmiyorum nasıl oluyor. Vallahi olay.
Üretildi. Kime veriyorlar bunları en başta amına koyayım?
Bilmiyorum ben onu o kadar. Bakkallara veriyorlar belki.
Ya da para çekenler hani bozuk para olarak veriyorlar olur.
Ha evet olabilir, bankalara falan veriyorlar. Bunlar hep merak edilen sorular.
Bilmiyorum yani. Yeni çıkan paralar mesela piyasaya nasıl atılıyor amına koyayım?
Dronlar oluyor. Helikopterlerle falan yukarıdan saçılıyor. Bankaları veriyor oğlum, Allah Allah, soru soruya bak.
Ay yerlere atıyorlar, yerlerden yerlerden buluyorlar değil mi amına koyayım? Sonra topluyorlar.
Bankaya veriyorlar. Merkez Bankası'na veriyorlar.
Çok biliyorum.
O dağıtıyordur. Nereden dağıtacak oğlum? Herkese beş beş lira vermiyorlar gidip de yani yüz lira iki yüz lira vermiyorlar.
Herkese beş lira versen ekonomi düşer.
Hayır oğlum, bankalar kendi basıyor parayı.
Banka istediği kadar para niye basmıyor mesela?
Çok saçma ya. Amerika basıyor.
Harbi amına.
Amerika basacak, sen de basacaksın.
Çok çok bak çok muzun olursa çok zengin olursun. Daha mutlu olursun, anladın mı?
Aslında hayır, hayır, çok para basmayacaksın.
Muzun
bin lira çıkaracaksın, az basacaksın. beş tane iki yüz yerine bir tane bin çıkar basacaksın mesela.
Hımm, bak çok mantıklı. O zaman bir milyonluk banknota çıkarsınlar amına koyayım. Onu çalan zengin olsun. Bir tane kağıt parçasıyla.
Çok mantıklı evet. Dünyada mesela on tane olacak ondan. bir milyon kağıt para. Değeri de bir bir beş katrilyon olacak.
Hayır oğlum, bir milyon lirası olan gidip onu bastırabilecek kendine, tamam mı?
Bu araba kaç basıyor?
Ama o or
Mercedes kaç basıyor? üç yüz basıyor. E, Subaru kaç basıyor?
Skoda üç yüz bin.
beş yüz basıyor.
Skoda Skoda çok basıyor.
üç yüz beş bin basıyor. üç yüz bin beş yüz bin.
üç yüz bin mi beş yüz bin mi?
üç yüz beş bin.
Dünya döner ay İskender, ben İskender sevmem ha.
Şimdi bak birader, güneş dünyanın etrafında dönüyor, tamam mı?
Hayır, tam tersi.
Hayır, hayır, güneş dünyanın etrafında dönüyor. Ay da güneşin etrafında dönüyor.
Ay güneşin etrafında dönemez oğlum. Ay dünyanın etrafında döner, güneş de ayın etrafında dönüyor.
Niye dönemez?
Pardon şey gü- güneş güneş güneşin etrafında, ha, güneş ayın etrafında, dünya da ayın etrafında.
Ha, e, Ayda benim etrafımda.
Hayda be. Burada Pillager Outpost var.
Ya oğlum. Niye böyle bir şey söyledin ki şimdi?
Pillager Outpost var.
Tam niye böyle bir şey söyledin? Ya ben bu videoda niye kesmekle uğraşacağım bir saat?
Kime?
Bu dediğin şeyi.
Kaça ayrılacağız?
Ne diyorsun oğlum? Ne yani?
Pillager Outpost var diyorum burada. Pembe orman falan var. Neredesin?
Tamam oğlum o konumdayım, söylediğim konumdayım. Nasıl neredesin?
Oha, o konum çok uzak oğlum buraya. Sen nasıl buldun bunu buradan?
Ya ne uzak, saçmalama ya. Bu da iyice zamandan çıktı.
Golemleri, golemleri falan da salmamışsın zaten Pillager Outpost'taki.
Ya onları salıp ne yapacaksın? Kalsın, içeri girmedim ben. Girmesen de. Takip etmesinler.
Girmem zaten. İçeri girince takip etmiyoruz. Öldürmem gerek. Portal mortalı kurmuş ya Allah'ım. Büyü masası yaptın mı sen?
Sen buradan nasıl geldin oğlum? Portalı nereden gördün sen? Büyü masası nasıl yapayım oğlum? Ben büyü masası yaptım.
Portalın tam tersi yönünden geldim.
Ama şey yok.
Yaptın mı? O zaman gel. Gel yanıma.
Lan ok atıyorlar arkandan Deniz.
Al bunu. Arkamdan kim ok atıyor? Ne ara geldiler de? Wow.
Ok atıyorlar.
Ben şimdi sana bir ok atarım görürsün. Tarla nerede tarla? Patates ekeceğim. Al sen bunları. Ben patates sevmem ki aynen.
Ya patatesi ne yapayım oğlum ben?
Bu köyü güzelleştir. Şey yapalım ya, bir geç biz yapmıştık ya bir kere. Onun gibi köyü bir daha hiç yapmadık ya. Vallahi hiç yapmadık.
Oğlum yapmıyorsun ki.
O köy çok güzel.
Evler yapıyorduk, şeylere köy.
Tamam yapıyoruz.
Bunlar önemli şeyler.
Evet. İş yerleri yapıyorduk. Ay, iş şeyleri vardı.
Bunlar medeniyetimizi korumamız için önemli yani. Ha?
Geçen köyü on numara yapıyorduk sonra bıraktık amına koyayım bir anda. Ay o köyü zaten pek beğenmemiştim ben.
Senin yüzünden. Senden ötürü.
Ben pek beğenmemiştim o köyü.
Bak bu çok güzel burası. Bak aşağıda mesela aşağıda yer var. Pazar alanı böyle. Şu tarlayı yıkşan.
Uy. Ayarlayacağız buraları. Bak bu gölet mesela buraya şey altını kapatırız. Üstünde camla kapatır aksolot koyarız.
Evet. Oo dur bakayım.
Ya da camla kapatmaya gerek yok. Direkt altını kapatırız sadece ki kaçmasın.
Buraya koy ya. Akserat koy. Lan nereye gidecek buradan akserat?
Bu mağaraları falan kapatırız sadece. Burada yüzsünler aşağıda. Kaplumbağa maplumbağa.
Şurayı mesela.
Her hayvanı koyalım buraya. Ha şimdi sırası mı onun?
Hayır, şu şöyle düzelteyim dedim.
Şu an şakanın sırası değil.
Geçebilsinler yani insanlar.
Senin evin hangisi?
Arkadaşlar. Hani ar ar arkadaş.
A arkadaşlar.
Yok yapamıyorum. Boş ver. Benim ev bura.
Arkadaş. Arkadaşlar. V V V V diyeceksin V.
Olmuyor. Av a aha arkadaşlar. Şu an şu ya yok olmuyor.
Ha, ben de buraya giriyorum. Bu aynısı mı? Değil ki, alakası bile yok.
Oğlum şuraya git bak, şurada var. Çok güzel.
Nerede? Şu karşıdakini mi diyor?
Evet.
Sen aptal mısın? Niye onu seçtin peki? Onun yeri daha kötü.
Bunun yeri daha güzel. Ben onu seçtim sonra kötü diye buraya geldim.
Bence burası daha güzel ama.
Herkesi kendi fikri birader. Bence diyorsun. Sonra diyorsun aptal mısın? Uyacaksan uy, uyumayacaksan çık. Ben seninle uğraşamam yani.
Ben İskender Ha.
Anlatabiliyor muyum?
Ha. Ha. He.
Wow.
Ey böyle.
Koy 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 koy. Bekle.
Allah Allah Allah. Oğlum aynısını yapmışsın.
Al al kapı, kapıya ne attım bak.
Oo, fidanlar.
Ben ayarlayacağım burayı sonra. Yer altına yer altına bir koyacağım böyle bütün buraları böyle ben alacağım yer altına.
Bu ne oğlum ya?
Yok ya bu ev kötü evleri yıkalım. Güzel evlerden yaparız ama şimdi değil yani. Şu an uğraşamam ben o şeylerle.
Bence bu sefer kil evden yapalım. Hep aynı oluyor.
Bir ev kötü oğlum ya.
Hepsi olunca güzel olur.
Hayır ben direkt bu pembe bu evleri sevmem şu an.
Tam rengini değiştiririz oğlum.
Normal Minecraft.
Beyaz yaparız.
Lan renginden değil yani çok modern duruyor beton ev. Taş evler daha böyle ilkel.
Bence bu kırık taşları değiştirip şey... Aa, burada demirci varmış. Ha, almışım pardon. Bu kırık taşların hepsini kırıp normal beton blok yapalım.
Tuğla da yapabiliriz aslında bak.
Aa, tuğla tuğla tuğla. Oo. Oo.
Ya oğlum bir sürü blok var. Şeyi falan da kullanabiliriz.
Oo evet, obsidyen.
Ya ah. Elmas bloğu diyecektim de obsidyen de olur.
Oğlum çok mu? Siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum bak. Çapa niye satıyorsun oğlum? Çapayı ne yapacağız? Birader. De.
Sen şeker kamışı ekmemişsindir şimdi kesin.
Yok ya. Ben sikeceğim.
Bu ne? beş tane ekmiş amına koyayım.
Yok la yok. Yakın, yanında durmadığı için de büyümüyorlardı baksana. Yani yeni büyümüşler.
Başka otuz dokuz tarafa devam. Hava farmı genişletti.
Azıcık ekti.
<chuckles>
Yok çıkamıyorum. Mesela ne yapacağız şimdi?
Şimdi büyü masası.
Büyü masası yapamıyoruz. İneğimiz yok. Yolda topladın mı inek? Oğlum yedi artı bir çok değişik geliyor lan bana şu an.
Ne- Neyimiz yok? Kaç tane deri var sende?
Arkamdan geliyor sesin. <laughs> Ha?
Kaç tane deri var sende?
Bende yok. Dur bakayım da ben.
Nasıl yok? on yedi var bende. kırk beş, kırk sekiz lazım.
Yok ki. Yok ki.
Nasıl yok?
Bas böyle bakıyorum.
Ve dört tane var.
Dur biraz bakayım.
Tam topla daha fazla. O büyü masasına koysak mı ki bir yere? Neyse kalsın. Şimdi kırk sekiz tane bu, bu domuz nasıl çıkmış dışarıya?
Şunu al. Bunları pişir.
Köylü niye içeride ya? Bu blokları niye buraya koydun oğlum? Golem golem girecek içeri.
Ha onları alsana. Domuzları koydum mu unuttum sonra ben onları. Köylü içeride mi?
Evet köylü, köylü de girmiş. Bak mesleğe gitti bir daha.
İşini bıraktı lan. İşi bırakıyorum.
<chuckles> İflas. Sen buradaki maden fırını çalmışsındır.
Nasıl yapabiliriz? Sen şöyle yapacağız.
Çalmamışsın.
Ben bunu aldım. Sen köylü diğer taraftan çıkart. Blok koy oraya çıksın. Köşeye, diğer köşeye. Blok koy çıksın. Ya da kır koy. Heh, tamam. Eyvallah. Hayırdır birader?
Bana yeşil şey mi çıkarttı o?
Ne, ne yapıyorum ben? Ha?
Bana yeşil şey mi çıkarttı? Sen niye artist deniyorsun goleme?
Şimdi sende maden fırını var mı?
Anılarım depreşti. Heh. Var. Var var.
Maden o evinde.
Var.
Tamam o zaman ben de şuradakini alayım.
Var var. Al. Al al.
Al al. Al. Al al. Bilmiyorum köy kaç tane merkezi var?
Ben iki saniye geliyorum. Telefonum düşmüş mü diye bakıp geleceğim. Çünkü masanın üstü taburenin üstü duruyor telefon. Geliyorum dur iki dakikaya.
Tamam.